Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Boşnakça Hırvatça Sırpça dersinde beraberiz. Bu derste Boşnakça Hırvatça Sırpça'da emir kipini öğreneceğiz. Bu dersten önce Türkçe'de emir kipi nasıldır bununla ilgili bir video çektim. Bu dersten önce onu izlemenizi tavsiye ederim. Oynatma listesine koydum. Evet, başlayalım. Boşnakça Hırvatça Sırpça'da geniş şimdiki zaman işlerken hatırlıyorsanız fiilleri üçe ayırmıştık. A ile bitme özelliği gösteren, E ile bitme özelliği gösteren ve İ ile bitme özelliği gösteren. Emir kipinde de ikiye ayıracağız. A ile bitme özelliği gösteren bir tarafta, E, T, I T ile bitme özelliği gösteren bir tarafta. A ile bitme özelliği gösteren fiillerde emir kipini nasıl yapacağız? Emir kipini hep O çekimine göre yapacağız arkadaşlar şimdiki geniş zamanda. Bunu bir bilelim önce. O çekimini A ile biten fiilin O çekiminin üzerine bu J ile yazılan Y şeklinde okuduğumuz harfi getireceğiz. Sen çekimi için. O çekimi için neka ve neka'dan sonra fiilin normal O çekimini getireceğiz. Biz siz çekimi için sırasıyla O çekiminin üzerine yimo ve yite eklerini getireceğiz. Onlar çekiminde neka, tekrar neka kelimesi ve sonra onlar çekimini normal getireceğiz. Gördüğünüz gibi o ve onlar çekiminde sadece neka kelimesi üzerine normal fiilin şimdiki geniş zaman çekimini getiriyoruz. Yani aslında o ve onlar çekiminde emir kipi yok gibi bir şey. Gene istek gibi bir şey kullanıyorlar. E, T, I, T ile biten fiillerde nasıl oluyor durum? Bu J olarak yazdığımız I olarak Y olarak okuduğumuz harf i'ye dönüşüyor artık. Yani J yerine I yapıyorlar artık. Yimo yerine imo, Yite yerine ite yapıyorlar. O ve onlar çekimi aynı gene. Neka'dan sonra fiilin o çekimi, onlar çekimi. Evet, bir istisnamız da var tabii ki. Mesela razumiyeti fiili gibi çekimlerinde kendiliğinden bu J olarak yazılan Y olarak okunan harften bulunursa o zaman mecburen AT'deki o J ile yapılan emir kipi eklerini uygulayacağız. Yani nasıl? Mesela razumiyeti anlamak fiilin çekimlerine bakalım. Razumiyem, razumiyeş, razumiye, razumiyemo, razumiyete, razumiyu. Ne demek bu? Anlıyorum, anlıyorsun, anlıyor, anlıyoruz, anlıyorsunuz, anlıyorlar. Nasıl yapıyoruz demiştik. O çekimine göre yapıyorduk emir kipini. Razumiye. Buradaki son harfi atıyorum ben. Çünkü burada zaten bir Y harfimiz var. Yani razumi şeklinde emir oldu. Biz ve siz çekimi nasıl olacak? Razumimo, razumite şeklinde olacak. O ve onlar çekimi nasıl olacak peki? Neka'dan sonra direkt buraya alıyoruz. Neka razumiye, neka razumiyu. Ne demek bunlar? Anla, anlasın, anlayalım, anlayın, anlasınlar anlamlarına geliyor. Bu bir istisnai kullanımdı. Fiilin kendi çekiminde zaten bu Y harfimiz varsa. Evet, biraz da normal istisnasız kullanımlara bakalım. Hodati yürümek demek.
Ne yapacağım ben? Hodati nasıl çekiliyor bir bakacağım önce. Hoda moda şoda, hoda modate, hodayu. Gördüğünüz gibi A ile bitme özelliği göstermiş. Buralarda hep A görüyoruz. A, Mo, A, T. U da zaten A, T'nin onlar çekimiydi. O zaman ben ne yapacağım? O çekimine bakıyorum. Hoda. Buna bir Y harfi ekleyeceğim. J olarak yazılan Hoday. Biz çekiminde Hodaymo, Yimo ekliyordum. Öbüründe Yite ekliyordum siz çekiminde Hodayte. O ve onlar çekiminde neka kelimesine direkt burayı alıyordum, yapıştırıyordum. Hoda, hodayu, neka hodayu. Ne demek bunlar sırasıyla? Hoday, yürü, neka hoda, yürüsün. Hodaymo, yürüyelim. Hodayte, yürüyün. Neka hodayu, yürüsünler. Evet, pisat diye bir fiilimiz var. Yazmak demek. Buna bir bakalım. Nasıl çekiliyormuş şimdiki geniş zamanda? Pişem, pişeş, pişe, pişemo, pişete, pişu. Ne demek bunlar? Yazıyorum, yazıyorsun, yazıyor, yazıyoruz, yazıyorsunuz, yazıyorlar. Gene o çekimine bakacağım. Önce hangi gruba giriyor ona bir karar verelim. A mi, E mi, İ mi? Bakalım. Pişem, pişeş, pişe. Bakın gördüğünüz gibi hep E harfleri var burada. U da zaten E, T bitme özelliği gösteren fiilin onlar çekiminde oluyordu. O zaman bu E T'dir diyeceğim ve E T bitme özelliği gösteren fiillerde emir kipi nasıl yapılıyordu? İ, imo, ite şeklinde sen, biz, siz çekimleri yapılıyordu. O zaman O çekimine bakıyorum. Pişe. Bu son harfi atıyorum çünkü iki sesli yan yana istemiyorum. Son harfi atıyorum. Piş, pişi. Pişimo, pişite. Getirdim eklerimi gördüğünüz gibi. O onlar çekimde de neka üzerine direkt fiilin çekimini alıyordum. Neka pişe, neka pişu. Ne demek bunlar? Yaz, yazsın, yazalım, yaz, yazın, yazsınlar. Çiğ ile biten fiillerimiz de var hatırlıyorsanız. Bazı fiiller çiğ ile bitiyor. Hepsi t ile bitmiyor. Naçi bulmak demek. Buna bakalım hemen nasıl oluyor. Çekimin nacem, naceş, nace, nacemo, nacete, nacu şeklinde oluyor. Gördüğünüz gibi D'nin üzerinde çizgi varsa bu C olarak okunuyordu. Ne demek bu? Buluyorum, buluyorsun, buluyor, buluyoruz, buluyorsunuz, buluyorlar. Hangi fiil grubuna giriyor bu? Bakalım M, Eş, E ile bitmiş hep. Yani ET özelliği gösteriyor. O zaman ET özelliği gösteriyorsa gene geçen örnekteki gibi I, imo, ite eklerimizi getireceğiz. O çekimine bakıyorum. Nace, son harfi atıyorum. Nac kaldı, naci. Nacimo, nacite eklerimi getirince oluyor. Bul, bulalım, bulun anlamına geliyor. O onlar çekim basitti. Neka üzerine direkt alıyorum. Burayı yapıştırıyorum. Nace, nacu, neka, nacu. Bulsun, bulsunlar anlamına gelecek. Evet, bu ders bu kadar. Alıştırma videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.